Ödülüne kavuşacak.
Kalbinize dikkat edin değerli izleyiciler. Türkiye'de kalbe bağlı ölümlerde yirmi yıl içinde iki misli artış bekleniyor. Dünyada ise her yıl on sekiz milyon kişi bu sebepten ölüyor. Reçete ise sağlıklı beslenme, yürüyüş ve sigarasız bir dünya.
Dayanışma içerisinde çalışmalarımızı yapıyoruz.
Türkiye'de ise önümüzdeki yirmi yıl içerisinde erkeklerde kalp damar hastalıklarından ölümün iki misli, kadınlarda ise bir buçuk misli artacağı, erkeklerde iki yüz otuz bin, kadınlarda ise yüz seksen bin dolaylarına geleceği öngörülüyor.
Bu çarpıcı gerçek Kalp Haftası nedeniyle bir kere daha gündeme geldi. Türk Kalp Vakfı tarafından İstanbul'da düzenlenen toplantıda rakamlar ürkütücü.
Her yeni doğan bin bebekten dokuzu kalp hastası doğuruyor.
Bu yılın sloganı da hazır.
Bu sene Dünya Kalp Günü'nün sloganı bir dünya, bir ev, bir kalp. Yani kalp sağlığıyla mücadelenin evde başlayacağını vurgulamak için yapılıyor. Yani koca bir dünya değil, hayır, o ev koca bir dünya zaten. Anne babalara düşüyor.
Okullarda satılan hazır yiyecekler de gündemdeydi.
Keşke yapılabilse okullarda tüm paketli e, fast food yiyecekleri komple yasaklansa. Yani bu kesinlikle kalp damar hastalıklarının e, birinci nedeni, damar tıkanmasının e, ana nedenlerinden biri, obezitenin, diyabetin ana nedenlerinden birisi. Bütün
Sağlıklı bir kalbin reçetesine gelince.
sigarayı bırakmak bunların başında geliyor. İşte obeziteden, kötü beslenmeden, fast foodlardan kaçınmak, efendime söyleyeyim, ve fizikler, fiziksel aktivite.
Kimi balkonda içiyor, kimi pencere önünde. Özellikle çocukları sigara